DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bir eğitim serimize daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz FOMO olacak. Sizlere FOMO'yu anlatmaya çalışacağım. FOMO'nun trading hayatımızdaki etkileri, peki bu FOMO bize nasıl bulaşır? Bunu anlatmaya çalışacağım. En önemlisi bu FOMO'dan nasıl kurtulabiliriz? Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle FOMO nedir? FOMO İngilizce olarak Fear of Missing Out dediğimiz, sadece kaçırma korkusu diye geçirdiğimiz ama yatırım hayatımızda ise başımıza büyük bela olan o hastalık duygusu diye olarak adlandırabiliriz bunu. Demin de dediğim gibi bu duygu bize nasıl bulaşır? Yani bu duygunun içerisindeyken biz neler yaparız veya neler yapabiliriz ya da bu duygudan nasıl kurtulabiliriz? Bunu en sade haliyle sizlere anlatmaya çalışacağım çeşitlendirmeden, yani kafa karışıklığı gidermek amacıyla bunu sizlere daha sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. FOMO'nun bana göre ana iki nedenleri vardır. Bu iki nedenlerde ise biri içsel nedenler, diğeri ise dışsal nedenler oluyor. Aslında bu iki neden FOMO'nun oluşumunda çok büyük bir etki yarattığını söyleyebilirim sizlere. Peki ilk önce dışsal nedenlerin alt başlıklarını incelediğimizde dışsal nedenlerden bir tanesi yani yatırımcıların piyasa beklentisinin çok yüksek olması. Yani örnek veriyorum, bir piyasaya girdiği takdirde ya hemen bir sonuç alma odaklı hareket ettiği için, yani piyasadan beklenenin üzerinde de bir beklenti içerisine girdiğinden dolayı aslında bu duyguya yenik düşüyor. Bununla beraber çıkan haberlerde, yani haberlerin arkası nasıl işliyor veya bu haberin arkasında gerçekten beklenen kadar bir verim verebilecek bir haber mi? Buna bakmaksızın direkt beklenti içerisine girebiliyor. Yani bundan aslında kurtulmak gerekir. Yani her zaman piyasa beklentimizi piyasanın nasıl gideceğine yönelik, yani o beklentiyi stabil bir şekilde korumak gerekiyor. Piyasadan daha fazla bir beklenti içerisinde olursanız gerçekten FOMO'ya çok rahatlıkla direkt bu nedenden de kapılabilirsiniz. Yani çok yanlış adımlar atabilirsiniz. Diğer ikinci neden ise piyasa yorumcuları. Yani piyasa yorumcuları dediğimiz en basitinde şöyle açıklayayım ben sizlere. Fenomenleri takip ettiğinizi söyleyeyim ben, o şekilde söyleyeyim daha iyi anlarsınız. Yani örnek veriyorum, bir fenomeni takip ettiğinizde o yorumcunun gerçekten verimli bir şekilde yorum yaptığını veya bu yorumları gerçekten ne kadar dikkate alındığı veya geçmiş dönemdeki yorumları ne kadar doğru çıkmış. Bunları araştırmadan yani hafif bir ün kazanan bir fenomene hemen bakıp onun yorumuna dikkate alabiliyoruz. Veya bu yorumcunun teknik anlamda gerçekten bir başarısı var mı yok mu? Yani bunlara bakmaksızın direkt hemen takibi alıyoruz. Bu da bizim için yanlış adımlardan bir tanesi olabiliyor. Bir diğeri ise sinyal sistemleri. Yani örnek veriyorum, indikatörlerden bahsedeyim en basitinden. RSI diyelim en basitinden. Şu an hepimizin daha çok bildiği bir indikatörden bahsedeyim. RSI indikatörüne direkt yanlış algılayıp ve yanlış bilip RSI'de örnek veriyorum 70'te aşırı alım yapıp 70'in üzerindeki Seviyeler bizim için aşırı alım ve bu noktada bizim işlemden çıkma gibi bir uyarı veriyor. Ama birçok yatırımcı bu verileri yanlış yorumluyor. Ya bu çıkan veriler yanlış yolda hareket ettiği için burada ona yanlış bir adım attırabiliyor veya örnek veriyorum önüne gelen herhangi bir sinyali kullanabiliyor. Bu sinyalin geçmişini araştırmıyor. Yani bu sinyal geçmiş dönemde ne kadar çalışmış, yani sağlıklı çalışabilmiş mi? Gerçekten yani bu sinyali aldığımda bu sinyal bana bir katkı verecek mi, vermeyecek mi? Bunu araştırmadan bu sinyalleri de ele alabiliyor. Yani biz ne yapacağız? Bu üç nedeni: 1. Piyasa beklentisi, 2. Piyasa yorumları ve sinyal sistemlerini çok en iyi şekilde bunu araştırıp analiz etmemiz gerekiyor. Yani kendi deneyimlerimizi de katıp bunun gerçekten bize sağlığı açısından, yani piyasa beklentisi içerisinde bizim beklediğimiz sağlığı verebilecek mi vermeyecek mi, bunu çok çok iyi bir şekilde araştırmamız gerekiyor. Bir diğer neden ise ikincisi içsel nedenler. Yani bizim kendi nedenimiz, öyle söyleyeyim sizlere. Bir, teknik analize ve temel analize ne kadar güvendiğimiz. Örnek veriyorum, bizim kendi yaptığımız temel ve teknik analizde ne kadar başarılıyız? Ya da doğru bir şekilde bunu yapabiliyor muyuz? Doğru bir şekilde bunun deneyimlerini kazandık mı, kazanmadık mı? Bunları çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Yani bunlara güvenmezseniz eğer veya sağlıklı bir şekilde teknik temel analiz öğrenmediyseniz sizlere çok çok yanlış adımlar attırabilir. Zaten yanlış adım attırdığı takdirde bu sefer sizin kafa karışıklığınız daha çok artacaktır. Bu da sizlere yine yanlış adım atmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi oluyor. İçsel yani tamamen size bağlı olan bir durumdur. Bunu çok iyi bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Peki biz FOMO'da olduğumuz zaman, yani FOMO'nun duygusuna kapıldığımızda neler yaparız? Birincisi hayal görürüz. Çok hayaller görürüz. Örnek veriyorum, yani hemen bir projeye dahil olduğumuzda ya şöyle olsa böyle olsa şu kadar kazansam bu kadar kazansam dediğinde, yani bu tamamen beklenenin üstünde ya da gerçekleşmeyecek hayaller kurarız. Biz de bu hayalleri kurduğumuzda, yani bu hayaller neticesinde gittiğimizde çok çok yanlış hareketler verebiliyoruz, karar verebiliyoruz bunda. Yani bizim, örnek veriyorum, yetinebileceğimiz hayaller değil de bizim yetinmeyeceğimiz, yani daha fazla hayaller kurabiliyoruz. Bu da size mantık anlamında yanlış bir karar verdirebiliyor. Bir diğeri ise sahte güven. Yani kendini tam anlamıyla güvenmeme duygusu diyebilirim aslında. Şöyle oluyor da, yani örnek veriyorum, bir projeye yatırım yaptığımda piyasada biraz evet o proje biraz ün kazanmış olabilir ama bir tarafta yani bu proje gerekli anlamda, yani her anlamda diyeyim aslında, size o güveni vermiyor ama siz yine o çok kurduğunuz hayaller nedeniyle veya kulaktan duyma bir şeyler yaptığınızda bu da size yine aynı şekilde yatırım yaptırabiliyor. Bir diğeri de hırs. Gerçekten evet, baktığımız zaman hırs kelimesi çok güzel bir kelime ama bunun fazlası hayatımıza gerçekten büyük zararları olabiliyor. Çok hırs yapıyoruz bu konuda. Ya da örnek veriyorum, bir proje aldığında zarara düşüyor.
Zarar düştüğünde ben burada satmayacağım, yükselecek satacağım veya daha fazla kar elde etmek istiyorum. Veya örnek veriyorum, bir kazanç elde ediyor, o kazançla yetinemiyor, açgözlülük davrandığında bu sonrasında aldığı seviyenin de altına düşüyor. Yani bu şekilde bu hırs aslında daha farklı yollara da itebiliyor. Aslında yeteri hırs her zaman daha sağlıklı olacaktır. Bunun fazlası tamamen bence hayata, genel anlamda hayatımızın genel anlamında bize büyük bir zararları olacaktır. Yeteri hırs her zaman daha sağlıklıdır. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir diğeri ise son olarak ya erken ya da geç. Yani bir işleme ya erken giriyoruz ya da geç giriyoruz. Aslında baktığımız zaman herkes işleme çok erken girebiliyor. Bunu herkes başarabiliyor. Ama kimse, hatta birçoğu işleme geç giremiyor aslında. Veya en önemlisi de işleme zamanında giriş, çok kimse başaramıyor bunu. Çok deneyimli, gerçekten bu piyasada bir şeyler katmış kendine ve bu noktada gerçekten başarılar elde etmiş kişiler hariç bu noktada tam zamanında işleme girişi başaramıyor. Yani bunları yaparak gitgide daha sağlıksız bir düzene girmiş oluyorsunuz ve bu piyasada ayakta kalamıyorsunuz. Çok büyük kayıplara uğrayarak kendi hayatınızı da aslında etkilemiş oluyorsunuz. Bu şekilde aslında tanımlayabilirim sizlere. Dilerseniz örnekler üzerinden de bunları biraz gösterelim size. Sonrasında videomuzu sonlandıralım dilerseniz. Grafiğimize dönüp baktığımızda grafikte şimdi şu an içerisinde Ethereum'u açtım sizlere. Bir grafik görüyorsunuz. Burada bir fiyat hareketli bir şekilde konsolide olmaya devam ediyor. İnişli çıkışlı hareketler görebiliyoruz. Peki örnek veriyorum, biz şu an içerisinde FOMO duygusuna kapıldığımızı varsayalım. FOMO duygusuna kapıldığımızda örnek veriyorum fiyatın, biz bir proje yatırım yapacağız diyelim. Yaptığımızda biz Ethereum fiyatı, şu an Ethereum grafiği açık. Ethereum'a yatırım yapacağız. Örnek veriyorum Ethereum'u ben fiyatını 210 dolarda gördüm. Fiyat buralardan yükselmiş. Ben ama işleme girişi kaçırmışım. Bu noktada baktığın zaman yükselmiş, yükseleceğini görmüşsün. Ya ben bu noktada girsem mi girmesem mi? FOMO'daysan zaten anlık olarak bu yükselişi gördüğümde, hatta şöyle de belirteyim. Şu yükselişi gördüğümde çok sağlıklı bir şekilde girebiliyorsun işleme. Çok net bir şekilde öyle söyleyeyim sizlere. Yani bir düzeltme olmadan veya bir teknik veriye bir şeye dayanmadan, bunları yorumunu yapmadan yaptığım takdirde tamamen FOMO'daysan bu sefer bu dediğim hiçbir etkenleri yapamazsınız. Direkt fiyata giriş yapıp nasıl zaten fiyat yükseliyor. Ben buradan girsem nasıl fiyat yükselecek? Ama baktığımız zaman senden önce davranan daha deneyimli bir yatırımcı da buradan noktada giriş yaptığında o yatırımcının burada satış yapma olanağı var. Ama senin bu noktalarda satış yapma olanağın yok. Yani bu fiyatın burada düşme ihtimali çok çok yüksek. Fiyatın şiştiğini, momentumun yüksek olduğunu, bu noktada ise piyasanın çok rahatlıkla geri çekilebileceğini bize gösterir. O yüzden biz burada FOMO'ya kapıldığımızda burada işleme gireriz. Fiyat yükselmeye devam edecek. Bir anda otomatik olarak kafada ne düşüncesi oluşuyor?
Ya işte başardım. Evet bakın ben burada girdim, fiyat yükselmeye başladı. Ama sonrasında piyasanın senin beklemediğin bir hata gerçekleştiriyor. Sen burada satışını gerçekleştirmiyorsun. Nasıl fiyat biraz da yükseliyor. Burada aldım ve burada yükseldiyse burada hayli de yükselecek deyip fiyat burada seni ters köşe edip fiyat bu sefer senin aldığın seviyenin altına kadar düşebiliyor. Bakın bu hareket de burada gerçekleşiyor. Sen bu noktada girişi yaptığın takdirde şöyle çizelim. Sen bu noktada giriş yaptığın takdirde bu noktada yetinmeyip bu noktada bekliyorsun, fiyat bir geri çekilme yapıyor. Sen otomobilde şu duyguyla düşünüyorsun. Otomobil. Fiyat burada belli bir momentumun azaldığını, konsolide oluyor fiyat burada. Satmayacağım. Ben kar etmeyene kadar satmayacağım. Zaten FOMO'ya kapıldın mı bunu çok rahatlıkla düşünebiliyorsunuz. Bunu biz de yaşadık. Aynı şekilde bunu açık konuşmak gerekirse. Baktığın zaman fiyat burada biraz seni oyalamaya çalışıyor. Sonrasında sana satış fırsatı vermeden fiyat bu sefer senin aldığın noktanın altına kadar düşebiliyor. Bu noktada sen bu seviyeden yetinmeyip bu noktadaki zararlar satmış oluyorsun. Bu sefer çok farklı duygular içerisine girebiliyorsun. En basitine bir diğer örnek daha aslında. Bakın bir örnek daha burada var. Şimdi örnek veriyorum, sen zararla sattın. Fiyatın bir dip yapmasını bekleyeceksin ama bir kere buradan aldığın korkudan sonra burada almaya korkuyorsun aslında. Bu nokta aslında çok güzel bir alım seviyesi olduğunu gösteriyor bize. Ama senin burada canın yandığı için burada alım yapmıyorsun. Fiyatın biraz yükselmesini bekliyorsun. Ama fiyat yükselirken de sen bu fiyatın bu sefer yükselişinin fake olduğunu düşünüp burada da giriş yapmayabiliyorsun. Sonrasında fiyat yükseliyor yükseliyor. Sen ne yapmış oluyorsun? Aa, tamam fiyat yükseldi. O duygu sana bunu çok rahatlıkla yaptırabiliyor çünkü. Burada yükseldi, neyse burada o zaman alım yapmanın fırsatı geldi deyip aynı hareketi bir daha sana sergilettirir ve bir daha düşürür fiyatı. Siz ne yapacaksınız? Yükselen bir proje varsa ondan uzak durun. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Çok iyi bir şekilde teknik anlamda başarılarınız olması gerekiyor. Çok güzel deneyimler elde etmeniz gerekiyor ki burada en azından şu noktada bile giriş yaptıysanız bu noktada satış yapma beceriniz olabilsin. Yani bu yoksa yükselen bir proje gördüğünüzde ondan uzak durun, farklı projeleri kovalamaya çalışın. Piyasa her zaman sana bir fırsat verir. Piyasa her zaman senin beklemediğin beklentiyi karşılamaz. Bunu unutun. Böyle bir şey gerçekten yok. Bir diğer örneklerini daha gösterelim. Sonrasında artık yavaştan sonlandıralım dilerseniz. Bir diğer nokta, örnek veriyorum. Fiyatın biz yükseldiğini görüyoruz. Biz buradan sonrasında aslında fiyat bir düşüp bir dip yapması bekleyeceğiz. Dip yaptıktan sonra alımı kovalamaya çalışacağız. Fiyat yükseliyor, düşüyor, düşüyor. Sen bununla yetinmiyorsun. Bununla da yetinmiyorsun. Bununla da yetinmiyorsun. Baktığında burada yetinmemek gayet normal.
Ama fiyatın artık yavaş bir noktada gerçekten bir yükseliş yapması gerektiğini bize göstermiş oluyor ama o duygu sana biraz daha dip yapacak diye sen giriş yapmıyorsun ve bu noktada fiyat toparlama yaptıktan sonra bir iki düzeltme yapıyor. Buradaki genelde bu duyguya kapıldığımızda buradaki düzeltme ve buradaki düzeltme bize yeterli olmuyor aslında. Biz ne yapıyoruz? Bu iki düzeltmenin tam anlamıyla bitirmesini bekleyip bu noktada bir giriş arıyoruz ve bu giriş sonrasında fiyat hafif bir yükselmeye başladıktan sonra yine ben başardım duygusu geliyor insana ve bu başardım duygusu sonrasında tekrardan bir fiyat düşüyor. Sonrasında tekrar sonu hüsranla karşılaşabiliyoruz. O yüzden her zaman daha dikkatli, teknik verileri gerçekten çok iyi bir şekilde yorumlayacak noktaya gelmeniz gerekiyor ki bunları yapabilirsiniz ancak. Yani bu dediğimiz FOMO duygusundan gerçekten bunları anlattığım şeyleri gerçekten yapabilirseniz bu FOMO duygusu gerçekten sizden çok uzak kalır ve hayatınıza dahil olmaz. Sizin hayatınızda da o hastalık olarak adlandırdığımız duyguda yaşamamış olursunuz arkadaşlar. Umarım bu noktada anlaşılmayacak bir durum yoktur diye düşünüyorum. Ben de umarım güzel bir şekilde dile getirmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.